Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bilgisayar nasıl hızlandırılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikle bunun için öncelikle dediğimi yapın. İlk olarak güç, güç ve uyku diyorsunuz. Uyku yazıyorsunuz ayarlara. Yazdıktan sonra böyle bir yere gelecek. Buradan yavaşsa bilgisayarınız kesinlikle belki de böyledir. Yani en en iyi enerji tasarrufu diyor. Burada olursa yani işlemciniz, ekran kartınız daha az güç harcar ama daha performansı düşük olur. Bunu performansı full çekiyorsunuz. Performans en sonda olacak. Evet arkadaşlar, ikinci olarak masa üstünüzdeki kısa yolları silmeniz lazım. Ya da bir klasörün içine atın ki hani bu işlemcinizi daha çok yorar. İşlemcinizi, anakartınızı falan yorar. Bilgisayarın açılmasını yavaşlatır. Bunun için bunları alın. Bir tane klasör oluşturun, içine atın. Sonra bunu silebilirsiniz. Ya, hepsini alın. Sile basın, silin. Masa üstünüzde iki tane klasör olsa daha iyi. Yani iki tane kısa yol olursa daha iyi. Çünkü ne kadar fazla olursa o kadar kötüdür. Üçüncü olarak Shift Alt Delete yapıyoruz. Sonra görev yöneticisine basıyoruz. Görev yöneticisini de açıyoruz. Açtıktan sonra buradan, evet arkadaşlar, görev yöneticisini açtıktan sonra başlangıç. Başlangıca geliyoruz. Burada mesela gösteriyor. Yüksek diyor. Etkinleştir. Buradan hepsini kapatabiliriz. Mesela oyunun da bu durabilir. Yani bazı şeyleri kapatmamız gerekir. Mesela şunu devre dışı bırak. Devre dışı bırak. Bu şey devre dışı bırak. Etkinleştirdi, devre dışı bırak. Discord hani açılırken bilgisayarınız açıldığında dört beş tane bir uygulama aynı anda biniyor ya. İşte bu o. Buradan onu kapatabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, dördüncü olarak ekran kartınızı güncel tutun. Yani sürümünü sürümünü güncel tutun. Mesela göstereyim size yerlerini. Önceki videomda göstermiştim, bir daha göstereyim. Mesela sizinki A M D ise A M D driver yazın. Çıktı zaten. A M D'nin sitesine girin. Buradan ekran kartı graphics. Hangi nesil? Mesela benimki beş bin altı yüz X beş bin altı yüz X T. Bak diyorsunuz. Buradan hangisi? Windows yedi mi Windows on mu? Onu seçiyorsunuz. Mesela benimki Windows on. Son şeyini gösteriyor. Son buradan gösteriyor. Buradan yapabilirsiniz. Ya da uygulaması sizde varsa A M D'den A M D'nin uygulamasına giriyorsunuz. Bak. İndire bastığınızda ya da burada sürüyü, sürüncüyü şey yap diyor. Denetle diyor. Denetliyorsunuz. Güncel değilse buradan geliyor zaten. Ben videodan sonra güncellerim bunu.
Ya da başlayalım. Yok, videonun sonra güncelleyelim. Şu an ekran gider mi der. Evet arkadaşlar, Nvidia'da ise onu göstereyim. Nvidia'nın sitesine giriyorsunuz. Sürücüleri yükle çıkıyor zaten. Sürücüleri yükle diyorsunuz. Burada da aynı şekil. Buradan istiyorsanız manuel siz seçiyorsunuz ya da bu uygulamayı indirip kendi belirliyor. Öyle de seçebilirsiniz. Buradan mesela diyelim benimki yedi yüz on. Buradan yedi yüz serisine geliyorsun. yedi yüz on. yedi yüz ona tıklıyorsunuz. Windows kaçsa onu seçiyorsunuz. Dil Türkçe diyorsunuz. Aramaya başla diyorsunuz. Evet, buldu. Versiyon dört yüz elli bir nokta altmış yediymiş. Yani siz versiyonunuza bakın. Aynı değilse bunu indirebilir. Kabul et ve yükle diyorsunuz ve yüklüyorsunuz. Kuruyorsunuz ve sürücünüz güncel oluyor. Mesela sürücünün ne önemi var diyorsanız, hani işte ekran kartınız güçlüdür bir oyunda altmış yetmiş F P S alıyorsunuzdur. Sürücü güncel olmadığından, e, otuz F P S'e bile düşebilirsiniz. Yani yarı, yarı yarıya kadar düşebilirsiniz. Bunu buradan ayarlayıp sürücüleri güncelleyin. Evet arkadaşlar, ö-, bir de bir sonraki şeyde bilgisayar uygulamasına giriyorsunuz. Girdikten sonra girdiğiniz şeyde boş klasör oluşturmanız, yani boş klasör diyorum. Depolamanız, depolamanızı yükseltmeniz lazım. Bunun için özellikler diyorsunuz, diski temizle diyorsunuz. Boş uygulamaları indiriyor. Mesela internet geçmişi yazıyor. Geri dönüşüm. yirmi bir gigabayt geri dönüşümüm var. Silelim. Küçük resimler. Buradan hepsini seçebilirsiniz. Yani kendiniz seçin. Sonra tamam deyin. Dosyalar sil diyorsunuz ve silmeye başlıyor. Mesela sildi şu an benimkini. yüz ondu, yüz otuz bir oldu. Yani yirmi gigabaytlık yer boşaldı. Sonra buradan da yapabilirsiniz. Bir de ayrı şeylere geliyorsunuz, arama şeyine. Çalıştır diyorsunuz. Çalıştır yazıyorsunuz. Temp yazıyorsunuz. Devam diyorsunuz. Açtıktan sonra buradaki hepsini siliyorsunuz. Bunu sildikten sonra da int-, bilgisayarınız hızlanır. Evet arkadaşlar, bir tane daha var. Bunun için de aynısını yapıyoruz. Çalıştıra basıyorsunuz. Temp'in başına yüzde temp yüzde yazıyorsunuz. Yüzde temp yüzde. Tamam basıyorsunuz. Buradakilerini de silin. Burada mesela daha çok. Şöyle en baştan başlayalım silmeye.
Sil diyoruz. Devam. Siliyor hepsini. Atla. Devam. Tamam, silebildiklerinizi sildiniz. Artık bilgisayarda daha da hızlanması gerekiyor. Son kural olarak da söyleyeyim size. Ya da son, evet arkadaşlar, son kural olarak da söyleyeyim. Ya S S D alın. S S D'yi de hızlandırır hard disk'i. Hard diskin depolaması yüksektir ama S S D'nin depolaması az ama hızlanır. Yani bilgisayar daha da hızlı olur. Laptopsa onun ayarlı şeyleri var yani parçaları var, onlara bakabilirsiniz.
Bir de size söyleyeyim. Bir başka söyleyeceğim şey de bilgisayarınızı format atın. Yani ne desem, gerekli dosyaları bir yere saklayın. Bilgisayarınıza format atın. Format bilgisayarınızı hızlandırır. Yani boş dosyaları siler. Bilgisayarınızda yani donanımı düşükse Windows'a atmayın. Gidin Windows yedi, Windows X P bunları atın. Windows onu atarsanız bilgisayar daha çok yer kaplar, yani daha çok RAM harcar.
Daha çok RAM harcar. Yani size söyleyeyim bakın. Mesela bakın şuradaki çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Bakın. Bunun için bile RAM harcanıyor yani. Düşünün, bir de RAM'iniz düşük olursa Windows on güçlü bir şey. Size tavsiyem atmayın yani. Yine Windows X P atın. Windows X P yani bir uygulama açarken bir sorun olmaz. Daha da hızlı açılır yani sizin için. Öyle yapmanızı tavsiye ederim. Bu videonun da sonuna geldim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.